İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu güzeller güzeli başarılı oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Növbeti videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.